Hey hey sen, dur orada. Kanalıma abone olmadığını görüyorum. Küçült ekranı şimdi. Aşağıda abone ol butonu var. Ona tıklıyoruz. Tıkladın mı? Videoyu beğeniyoruz. Tıkladın mı? Ve son olarak da bildirimleri tümü şeklinde açıyoruz. Hadi şimdi videoya geçebiliriz. İyi seyirler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Taşa. Bugün sizlerle birlikte 3748 krallığında bulunan Jump artı Sleeper yaptığım hesabın incelemesini ve krallığın incelemesini yapacağız. Bu krallıkta mı KVK girerim yoksa buraya gelmeden önce oynadığım 3745 krallığında mı KVK'ya girerim bunu bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Arkadaşlar çok fazla aktif şekilde oynamıyorum. İlk başta onu söyleyeyim. Günde 3 veya ortalama 4 saat gibi bir süre harcıyorum. Öncelikle krallığımıza bir bakalım. Arkadaşlar klan sıralaması bu şekilde. Birinci birliğimiz 234 milyon gücünde. Benim olduğum birlik solo klan liderimiz. İkinci birliğimiz 177 milyon gücünde. Alexios liderliğinde. Üçüncü birliğimiz ise 142 milyon gücünde. Arkadaşlar bu krallık daha 10 günlük 11 günlük bir krallık. 11 günlük krallığa göre bence klan sıralaması biraz birinci klan şeyi güzel ama ikinci üçüncü zayıf kalmış diye düşünüyorum. Eğer buraya gelmeden önceki 3745 krallığı ile kıyaslayacak olursak 3700 krallığı birlik konusunda daha iyiydi. Fakat aralarında 5 günde fark olduğunu lütfen unutmayalım. Bireysel güce geçecek olursak eğer bu birinci olan Vietnamlı sanırım. Bu yeni göç etti buraya. 14 milyon gücünde. Ondan önce Dimitri 12 milyon gücünde. Dimitri birinci sıradaydı. Bu adam onun birinciliğini aldı. Üçüncü sırada Dolphin var. 9 milyon gücünde. 9 milyon gücünde. 8, 8, 7, 6, 5 diye ilerliyor. Bireysel sıralamaya bakacak olursak yani 11 günlük krallığa göre iyi diye düşünüyorum. Kraken'imiz yok. Balina yazmış ama 9 milyon gücünde <laughs> balina olduğunu ben hiç görmedim. Balinamız da yok diye düşünüyorum. KVK'ya eğer bu şekilde giderse 3745'te girmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar 20 günlük hesaba göre gücümüz 2.2 milyon.
Ve ayrıyetten 7K'lık bir ölüye sahip. Bu 7K ölüyü de şu şekilde verdim. 3745 krallığında bir tane Rus balina vardı. Onun saldırması sonucu aktif değildim, oluştu. Leş sayımız ise 680K. Bu leş sayısını nasıl yaptım onu da söyleyeyim. 3745'te o Rus balinayı sıfırlamaya ve klanını zayıflatmaya çalışıyorlardı. Çünkü oradaki jump projesi buraya göre daha büyüktü. O Rus'un olduğu klanda 4. 5. sıradaydı ve sürekli o Rus olan adam sıkıntı çıkarıyordu. Onlar da sıfırlamaya giderken ben de gitmiştim. 680K'lık bir leş sayım var. Leş sayımda 17K'lık bir T4, 46K T3, 126 T2, 309K'da T1 leş sayımız var. Arkadaşlar VIP 9 bir hesap. Daha yeni VIP 9 oldum. 22 günlük bir hesaba göre yani VIP 9 oldukça iyi düşünüyorum. Tahminlerime göre de ikinci bölgedeki bu türbe diye geçiyordu sanırım. Onlar açıldıktan sonra VIP 10 olurum diye düşünüyorum. Komutanlara geçecek olursak eğer arkadaşlar, burada bizi bir sürpriz karşılıyor. Gördüğünüz üzere bu hesap okçu bir hesap. 5-5-5-2-1 Kusunoki. Şimdi neden Kusunoki onu da açıklayalım. Kusunoki alan vuran bir komutandır. Alan etkili yazdığı üzere yelpaze şeklinde vurur ve okçu kısmında mor olarak alan hasarı vuran tek Kusunoki vardır. Ayrıca 3. skillimde okçu saldırısı ve savunma buff'ı var %10. 4. skillime gelecek olursak şu anda 200 veriyor ama fulllediğimizde 450 hasar faktörü verecek. Bu komutanın kıtası her temel saldırı başlattığında %10 ihtimalle hedefe 2 saniye boyunca saniye başına 450 vuracak. Ve uzmanlığı açtığımızda da bu 3. skill'indeki %10 olan şeyler gördüğünüz üzere saldırı ve savunma %15 olacak. İkinci skill'i aynı Sun Tzu'da olduğu gibi boş bir skill, garnizon skill'i. Minamoto var arkadaşlar. Burada Minamoto paketlerini şu şekilde çektim. Barbar Kalesi keserim diye çektim. Hem de oradaki sözleşme kitaplarını almak için çektim. Garnizon için, şehrimi savunmak için Sun Tzu yapacağım arkadaşlar. Sun Tzu'yu fulllemeyi hedefliyorum.
Fanciest robes in the world are only half as handsome.
Battlefield'de 3-1-1 şeklinde. Kusunoki'nin yetenek ağacına gelecek olursak eğer, yetenek ağacı arkadaşlar Bu şekilde ama fullendiğinde okçuyu full buraya kadar açıyoruz. Bunları açıyoruz. Bunları açıyoruz. Ve ayrıyetten beceri kısmında şu kuru kafa olan vahşi doğa boş kalacak şekilde buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Yetenek ağacı da bu şekilde. Eğer daha detaylı yetenek ağacını istiyorsanız Discord kanalımda bulunan yetenek ağacı kısmında veya yetenek ağacı botu var. Onu kullanabilirsiniz. Ekipmanlarıma bakacak olursak bir tane komutan ağır zırhı, okçu sağlığı artı 6 veriyor. Aziz şarkısı eldiveni var. Okçu saldırısı artı 4 veriyor. Ayrıca bir de asa yapacağım buraya. Asanın ismini şu anlık unuttum ama o da okçu savunması artı 8 veriyor diye hatırlıyorum. Arkadaşlar KVK'da bu komutanın arkasına Tutmos koymayı düşünüyorum. Tutmos'u 5-5 olacak şekilde yapmayı düşünüyorum. 5-5-1-1. Çünkü yelpaze şeklinde hasar vuruyor. Bu da alan etkili ve 1000 vuruyor. Ayrıyetten iyileştirme düşüşü %30 yapıyor. Bu iyileştirme düşüşü bu komutan kıtasının mevcut hedefinin aldığı iyileştirme etkisini 5 saniyede %10 düşürür diyor. Yani bizim iyileştirme etkimizi %10 düşürüyor. Ki bizim zaten iyileşme gibi bir etkimiz yok. İkinci skill'i %15 saldırı bonusu veriyor. %10 intikal hızı bonusu veriyor. Okçu da arkadaşlar piyade gibi yavaş bir kıtadır. Ve ayrıyetten %15 hasar bonusu veriyor. Bunu 5-5 altın sandıklarla yapamayacağımı biliyorum. Yani şu handan açtığım sandık, altın sandık ile yapamayacağımı biliyorum. O yüzden kafa basmayı düşünüyorum. Onu da şu şekilde hesapladım. Şu anda KVK 3'te komutan takası diye bir şey var. 5-5 olan tutmasını atıyorum KVK 3'te o zamanlarda. Hangi komutanı atıyorum Herman'a takaslamayı düşünüyorum. Eğer o da tam kesin bir şekilde gelmediyse de zaten 2 kere veya 3 kere KVK 2 oynamayı düşünüyorum. O yüzden çok tabi umursamıyorum. Komutanlarım da arkadaşlar bu şekildeydi. Teknolojiye bakacak olursak eğer hemen teknolojiye gidelim. Daha T4 açık değil gördüğünüz üzere. T4'e daha ulaşamadık. Dövüş taktiklerim 1, savunma dizilimim 1, bitkisel tedavim 1. Çok fazla bir askeri teknolojiye ulaşamadım. Sadece T3'ten önceki okçulu olan kısmı 5'ledim. Bir de gelişmiş ok yapımını 5'ledim. Ekonomik teknolojide ise taş işçiliğim 5, yazı 5, araştırma hızı veriyor arkadaşlar bu. Ama burada işte teknolojide yaptığım tek hata mühendislik ve matematiği daha hiçbir şekilde geliştirmedim. Mühendisliği yine 3 yaptım ama matematiği hiçbir şekilde geliştirmedim. Bunu siz T4 açmadan arkadaşlar kesinlikle yapın. Mühendislik ve matematiği geliştirin. Ondan sonra askeriye ve diğer şeylere önem gösterin. Ben de zaten bunlara Geliştirmeye başlayacağım. Hatta sizinle beraber ilk adımı da atalım. Teknoloji de bu şekildeydi arkadaşlar. Belediye binam daha bugün 20. seviye oldu. Şuradan da görebileceğiniz üzere. Belediye binamı 20. seviye yeni yaptım. Hatta videoya geçmeden önce hızlandırma basıp yapmıştım. Şimdi kıtalarıma bakacak olursak eğer arkadaşlar, kıta ayrıntılarına girelim. Kıtaları hızlandırmıyorum. O yüzden biraz az olabilir. T4 açtığımda onları hızlandırmayı düşünüyorum. Etkinlik gelmediği sürece hızlandırma yapmıyorum. T3 17K piyademiz var. 11K T3 süvarimiz var. 34K'da T3 okçumuz var. 39K T2, 11K T2, 14K T2 piyade okçu süvarimiz var. Arkadaşlar sadece T1 mancınık basıyorum. Çünkü bu çok fazla kaynağımı harcamıyor. Ve ayrıyetten atıyorum şehrime yine böyle bir balina saldırısı olduğunda veya rally açıldığında bir şey olduğunda hastanemi T3, T4, T5 mancınıklar ile doldurmak istemiyorum. O yüzden T1 mancınık basıyorum ve sizin de basmanızı öneririm. Sadece T1 mancınık basmanız gerekli bu oyunda. Arkadaşlar KVK1'de tek kıta çıkmayı düşünüyorum. İkinci kıtayı düşünmüyorum. Birlik hediye seviyemize bakacak olursak 10. seviye bir birlik hediye seviyemiz var ve ayrıyetten de yeşil kristal hazinesi var. Arkadaşlar çok fazla paket çekiliyor burada. Yani çok fazla altın sandık düşmese de günde ortalama 6-7 tane, bazen 8 tane altın sandığı buluyor. Ama hiçbir zaman bu kısım boş kalmıyor. Sürekli ahşap sandık, taş sandık, demir sandık olarak düşüyor. Sürekli yani bir paket çeken var. Paket çeken kısım var. Yani 10 günlük bir krallığa göre bu birlik hediye seviyesi 10 olması ve yeşil kristal hazinesinde olmaları gayet güzel. Çünkü 3745'te birinci klan bile daha yeşil kristal hazinesine geçemedi diye biliyorum. Çantaya bakacak olursak arkadaşlar şimdi kaynaklarımı yeni harcadım. Ama hemen hemen gene biraz daha güzel kaynağımız var. 14 milyon mısırımız var. 3 milyon odunumuz var. 6 milyon taşımız. 1 milyon altınımız var. Altını daha fazla yapabilirdik. Bu arada arkadaşlar benim burada farm hesabım yok. Onu daha getirmedim. Çünkü şu şekilde yapacağım onu. Göç kağıdı ona kasamadım. Pasaport kasamayacağım için onu gittiğim krallıkta atıyorum KVK'ya buradan mı gireceğim yoksa 3745'te mi gireceğim onu daha netleştirmediğim için O yüzden getirmedim. Yani 800K hemen hemen 1 milyona yaklaşık da bir farm hesabım var. Onun içinde de gayet güzel kaynaklarım var. Kaynak bakımından sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Hızlandırmalara geçecek olursak 23 gün hemen hemen 24 günlük bir genel hızlandırmam var. İyileştirme hızlandırmam bitti. Şu şekilde bitti. 3745'te dediğim gibi Horus Balina ile savaşmıştık. Hızlandırmak zorunda kalmıştım. Eğitim hızlandırmam hemen hemen 3 günlük eğitim hızlandırmam var. Bir günlük araştırma, 6 saatlikte inşaat hızlandırmam var. AP'lere bakacak olursak eğer arkadaşlar 11 tane 500'lük, 74 tane 100'lük, 17 tane de 50'lik AP'm var. Toplamda ne kadar bilmiyorum. <laughs> O kadar fazla matematiğim yok. Siz hesaplayıp yorumlara yazabilirsiniz. 18 adet altın kafam bulunuyor. Altın kafam neden az diye soracak olursanız hiçbir efsanevi komutan açtığımda gelen paketi çekmedim. O yüzden altın kafam bu kadar az. Eğer çekmiş olsaydım şu an hemen hemen kaç tane var efsanevi komutan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani 140 hemen hemen 150 tane altın kafam olmuş olacaktı. Sağlık olsun. Zaten hemen hızlıca VIP 10 olacağım için o şeylere yetişeceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar hesap inceleme videom bu kadardı. Hesabım hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Gördüğünüz yanlışları veya yapmamı istediğiniz şeyleri yorum kısmına lütfen yazın. Eğer sizlerin de hesabını incelememi istiyorsanız yorumlara yazarak veya Discord kanalıma gelip bana yazarak inceletebilirsiniz. YouTube kanalımız güzel bir şekilde ilerliyor. Hepinize destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yine de söylemekte fayda var. Kanalıma abone olmayı, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayalım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim ve iyi günler dilerim. Allah'a emanet olun.